Hikayemin adı Tavşan ve Kaplumbağa. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde bir tavşan varmış. Bu tavşan meydana gelip demiş ki, benimle yarışacaklar gelsin yarışsın demiş. Aradan hemen kaplumbağa gelmiş ve tavşana demiş ki, tavşan ben, ben seninle yarışırım demiş. Tavşan, tamam o zaman gün batımına doğru birlikte yarışalım demiş. Kaplumbağa olur demiş. Gün batımı gelmiş ve kaplumbağa ve tavşan yarış için hazırlanmış. Yarış düdüğü çalmış. Tavşan önde başlamış. Arkasına baktığında kaplumbağayı göremeyince uyumuş. Zaten kaplumbağa gelesiye ben uyanırım demiş. Sonra bir uyanmış ki kaplumbağa bitiş çizgisinde. Ne kadar koşsa ne kadar ter dökse de yetişememiş kaplumbağaya. Ve kaplumbağa yarışın sonunda tavşana demiş ki, sen tembellik yapıp uyudun, ben de geçmek, seni geçmek için çalıştım ve kazandım demiş. Aradan bir iki gün geçtiğinde tavşan ve kaplumbağa çok güzel arkadaş olmuşlar.